G T A altı hakkında yine bir sürü haber var. Resmiyen G T A altı yılına girmiş bulunmamız mı dersin? Eski Rockstar çalışanı Obbe Vermeersch'in açıklamaları, yeni sızıntılar. Hadi lan o zaman çok uzatmayalım. G T A altı dünyanın şüphesiz en çok beklenen oyunu. İlk resmi ağızdan duyuru geldiğinde iki bin yirmi beşten de iki bin yirmi beşin başlarında iki bin yirmi altı Mayıs'tan de iki bin yirmi beş tam bitiyor iki bin yirmi altıya girecekken dediler, iki bin yirmi altı Kasım'a ertelendi. Şu anda da çok şükür sapasağlam iki bin yirmi altıya yani G T A altının çıkacak olduğu yıla girdik mi? Birçok insan bu ertelemeler sonrası iki bin yirmi altı sonunda da bu oyunun çıkacağına inanmıyor abi. iki bin yirmi yediye ertelenir diyorlar. Fakat burada artık ticari bir takım incelikler giriyor işin içerisine. Mesela bin defa söyledim. Bence bu oyunu PlayStation beş Pro altmış, normal PlayStation beş otuz F P S açacak. İnsanlar sadece altmış F P S G T A altı oynamak için PlayStation beş Pro'lara akın edecek abi. Peki on dokuz Kasım iki bin yirmi altı ne? Neredeyse yılbaşı. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, sevgililer, akrabalar tanıdıklarına G T A altı ve PlayStation beş Pro alacak. Bunlar ayrı ayrı almalarına da gerek yok aslında. Çünkü bu adamlar G T A altı PlayStation beş Pro bundle çıkaracak abi. Evet, bence kesin. Ve birçok insan bu bahsettiğim etkenlerin birleşimiyle bırak PlayStation beş Pro'yu, normal PlayStation beşin bile stoklarda kalmayacağını düşünüyor. Bu RAM kriziyle falan da yeni konsol üretilme hızı yavaşlarsa falan yani. Vallahi bizim P S beşleri kapmaya gelebilir. Dur lan, yok yok. Bende PlayStation beş yok abi. Yok. iki bin yirmi yediye ise dostlar yüzde on beş ihtimal. Bakın yüzde on beş ihtimal veriyorum, ertelenebilir. Ertelenirse de ancak o Christmas'ı falan yine kaçırmak istemez, iki bin yirmi yedi başları olur. Asıl merak edilen kısma gelelim. Eski Rockstar çalışanı Obbe Vermeersch abi G T A dört sonrası şirketten ayrılmıştı iki bin dokuzda. Adam verdiği bir röportajda dedi ki yani zaten siz birçok YouTuber'dan duymuşsunuzdur ama G T A İstanbul yapılabilirdi dedi. Bu fikri de kendi ortaya atmış aslında. Kendisi bir dönem İstanbul'a gitmiş, orayı çok beğenmiş, G T A yapısına uygun bulup şirkette bu fikri ortaya atmış ve üzerine de düşünülmüş bu fikrin, fakat asla harekete geçilmemiş. Bir harekete geçirilen G T A Tokyo projesi varmış. Onu dosyalarda bulmuşlardı bir ara. Fakat sonra o da iptal oldu. G T A serisi zaten bu saatten sonra Amerika'dan çıkmaz. Başka kültürleri anlatmaz. Yani girmez o riske. Hem yani orası satıyor hem de Amerikan popüler kültürünü eleştiren bir seri G T A. Daima böyle oldu. Ha bu dediğim muhabbet bu arada G T A üçün de öncesi, yani üç boyuta daha geçmediği zamanlar markanın. Bu böyle G T A İstanbul sözde kalan bir fikirdi öyle. Çok da büyük mevzu olmadı. Sonra başka eski bir Rockstar çalışanı da adı Mike York, oyunun fiyatının yüz doların üstüne çıkmayacağını söyledi. E bir zahmet ortada kalsın diyeceksiniz. Yok, yüz dolar da olmayacak. Maksimum yetmiş dolar olur dedi. Hani zaten serinin satış potansiyeli acayip yüksek. E millet zaten harıl harıl alacak, çok da abartmaya gerek yok fiyatı diyeceklermiş. Zaten yüz dolara hikaye modu satmaktansa yetmiş dolara satıp asıl geçirmeyi online tarafında yapacaklarmış. Yani adam böyle diyor. Ben demiyorum. Adam ilk haftadan da iki nokta yedi ila üç milyar dolar arası gelir elde edeceği tahmin ediliyor oyun. Bildiğiniz üzere iki milyar dolar geliştirilme için gözden çıkarmışlardı. Bu gelir acayip ötesi, inanılmaz. Tabi hala Rockstar cephesinden resmi bir fiyat açıklaması yok. Ön siparişi oyunda açılmadı. Üçüncü fragmanda bekliyor oyuncular. Sadece tahmin yapabiliriz bu konuda. Bence bakın bu Ocak ayında bile gelebilir üçüncü fragman ve üçüncü fragmandan hemen sonra ön sipariş açılabilir. Hemen sonra olmasa bile çok geçmeden maksimum Mart, Nisan gibi açarlar ön siparişi. Ya ben yani bu yılın ilk çeyreğinde üçüncü fragmanı ve ön siparişi göreceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Abi de yine sızdırma yaşandı. Şimdi ben burada görüntüleri hayatta veremem de. Bir adamın bisikleti çıkarıp binip indiği, bir de bir kadının kamyonet arkasından indiği gözüküyor. Bunlar animasyonların ta ilk versiyonlarından sızıntılar. O haliyle bile gerçekçi duruyor ama. Bu arada bunları firmadan ayrılmış olan eski Rockstar karakter animasyon designer'ı sızdırdı. Bu yıl sadece G T A altıda değil yani. Hayatımız G T A altıdan ibaret değil. Başka böyle heyecan yaratan oyunları da bekliyoruz. Bir de bunlar G T A altıya rakip olacak yani Game Awards'ta kapışacaklar yılın oyunu ödülü için. Şu an önümüzde Resident Evil Requiem yani Resident Evil dokuz var yirmi yedi Şubat'ta. Bu oyundan sonra Resident Evil serisinin reboot yiyeceğini söylüyorlar. Reboot da aynı karakterlerle aynı evrende geçen tamamen sıfırdan bir hikaye demek. Önceki oyunları yok sayacaklar diyor yani tamamen sıfır bir senaryo. Requiem'de Leon ve Grace ana karakterlerimiz, oyun hem F P S hem T P S aralarında geçiş var. Leon aksiyon, Grace korku odaklı. Bunların oynanışları yüzde elli elli olacakmış. Oyunun yarısında Leon, yarısında da Grace olacak. Karakter geçişi de olacakmış bu arada ve çizgisel bir oyun. Ama şöyle Leon'da biraz ilerleyeyim sonra Grace'de biraz ilerleyeyim kafasında olacakmış. Tabi bunların yolu da bir yerde kesişecek. Şu harbi korku aksiyon dengesini adam akıllı bir tutturamıyorlardı. Adam akıllı tutturdukları oyunlardan biri olacak gibi. Bu oyunun atmosferi daha polisiye, dedektiflik vari, F B I odaklı, böyle nostalji biraz da. Raccoon City'ye dönüş, Grace'in annesinin izlerinden gitmesi vesaire gerçekten ilgimi çekecek bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Daha sonra aslında Mart'ta çıkacak olup Mayıs'a ertelenen sıfır sıfır yedi First Die James Bond oyunu var. Genç James Bond'u anlatacak, Hitman'i yapan I O Interactive yapıyor. Hitman vari özgürlükçü gizlilik sekansları zaten var. Hem de çok daha fazla çeşitli imkanlarla beraber. Onun yanında aksiyonla bir o kadar çevre etkileşimli, farklı imkanlı bir oyun olacak. Büyük çaplı aksiyon sahnelerini de farklı mekaniklerle destekleyecekler gibi gözüküyor. Uncharted artı Hitman abi, yani ben kesinlikle bekliyorum çok merakla. Filmleri de severim, Uncharted'ı da severim, Hitman'i de severim. Harbi bu oyun tam benlik. Vallahi bakalım, aksiyon macera. Marvel Spider-Man oyunlarını yapan Insomniac'ın Wolverine oyunu abi. Bu oyun hakkında tek soru işaretim çıkış tarihi iki bin yirmi altı sonbahar dediler. Ancak iki bin yirmi altı sonbaharda G T A altı var abi on dokuz Kasım'da. O çıkınca Wolverine bile takılmaz yani, yapmayın, bu çıkış tarihine bir el atılmalı. Onun dışında iki bin dokuz Wolverine oyununu ve Spider-Man'leri seven biri olarak ben net keyif alacağım. Parçalamalı kombata sahip, ağır karanlık bir hikaye sahip olacak. Tam bir açık dünya olmayacak diye biliyorum. Game design bölüm bölüm ilerleme üzerine ve bazı bölümler yarı açık dünya vari geniş olacak. Kombatta çeşitli, oturaklı, vurucu olacağına çok inandığım bir oyun. Fena oynarım abi. Vallahi fena bekliyorum. Phantom Blade Zero dokuz Eylül'de geliyor. Uzak Doğu tarafı harbiden yardırıyor dedik son yıllarda şu Wukong'dan beri. Bu oyun öyle sürekli benzerleri çıkan o Souls-like'lardan değil. Bu oyunun en dikkat çeken özelliği acayip yüksek animasyon kalitesi abi. Bu ne? Ve sahneler esnasında o combat animasyon esnasındaki sunum. Evet, savaş esnasındaki sunum. Kamera açılarının değişimi, akıcılık. Hani bu benzerde bu kadar akıcı bir yapım ben görmedim. Oynarken kim bilir nasıl hissettirecek, çok heyecanlıyım. Evet, daha başka ha bu da gelirse bunu da oynarım dediğim çok oyun var. Fakat hani G T A altı başta olmak üzere en çok beklediğim bu beş. Evet dostlar, haberler bunlardı. Böyle ufak bir video yapmak istedim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, oyunla kalın.